Cizre'de Fahri Kuran kursu öğreticiliği yapıyorum. Öğrencilerim, öğrencilerimin sorduğu iki soruyu sormak istedim. Ahirette hangi dili konuşacağız? Arapça olduğu söyleniyor, doğru mu? Evet, Arapça olduğu söyleniyor. Ama bilmiyorum ben de şahsen. Yani Kur'an-ı Kerim'de, bir hadis-i şerifte, ama sahih değil değil mi o hadis bildiğim kadarıyla? He? Yani ben de
Ehibbul Arabe li selâsin diye hadis var. O.
evet, ama sahih değil o.
Değil yani.
Sahih değil yani, öyle bir uydurma bir hadis dönüyor işte, ben Arap'ım, e, Kur'an-ı Kerim Arapçadır, cennet dili Arapçadır falan diye. Yani cennette herhalde cennetçe konuşulacaktır. Onun için hiç kafayı yormamak lazım. Yani şimdi elimizde bir belge yoksa şey yapmamak lazım. O, onun şey şartları, Cenab-ı Hak onun şartlarına göre bir dil mutlaka bize oluşturmuş olur. Yani elimizde sağlam bir delilimiz yok bu konuda.